Şöyle, bir haftadır buradayız. Bir haftadır çalışma yapıyoruz Aydın Hocam'la ve ekiple beraber. Ben aslında işin bitkiler ve sinema ayağında olacaktım. Ama kendimi Aydın Hoca'nın önerisiyle birlikte dans kolektifi içerisinde buldum. Dolayısıyla daha öncesinde belirlenmemiş bir sürecin içerisine girmiş oldum. Ve bu bir hafta içerisinde benim için en önemli olan kısmı anatomi dersi görmekti. Yani çocukluğumdan beri aslında dans ediyorum, sistemli olmasa da. Ama bu derslerle birlikte vücudumun farkındalığıyla tanıştım. Pardon. Dolayısıyla hareket ederken aslında vücudumda nerelerle ilişkileniyorum onun farkına vardım. Kendi bedenimle aslında tanışık olmama vesile oldu bu program. Ve kolektif bir iş içerisinde bulunmanın keyfine vardım diyebilirim. Çünkü bağımsız bireysel danslarımızın yanı sıra birbirimizle temas halinde olduğumuz, aynı ritim içerisinde hareket ettiğimiz bir topluluk bu. Benim için çok keyifliydi, çok öğreticiydi. Çok kısa zaman içerisinde çok büyük adımlar attığımızı düşünüyorum. Çok keyifliydi. Ben İstanbul çocuğuyum. Aslında İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Eskişehir'de okudum. Burada 2 senedir yaşıyorum. Düzenli olarak bir sanat kolektifi içerisinde olduğumu söyleyemeyeceğim. Dolayısıyla Nevşehir'de buraya misafir gelmesi sanatçı arkadaşlarımızın ve burada bir şeyler üretiyor olmak benim için gerçekten hediye gibi. Başka yerlere, İstanbul'a, büyük şehirlere bunun için hususi gitmişliğim olmasına rağmen yaşadığım yere geliyor olması sanatçı arkadaşlarımın gerçekten büyük şans. Aydın Hoca gibi bir insanla çalışıyor olmak gerçekten büyük bir mutluluk. Çok öğreticiydi. Gerçekten çok güzel bir süreçti. Hala devam ediyor ve devam edecek diye umuyorum. Şu an hala sürecin bir parçasındayız.
Şöyle, biz başından beri aslında Aydın Hoca'yla benim bitkilerle ilgili olan çalışmalarımla yapmış olduğum sinemayı birleştirmek gibi bir fikir vardı. Dediğim gibi bu süreçte kendimi dansın içerisinde buldum ama bu dansı, sinemayı ve bitkileri üçünü birleştirebilecek bir oluşum hayal ediyorum daha sonraki süreçte. Aklımda birkaç fikirler var ama bunun biraz da süreçte kendiliğinden şekil almasına da açığım. Yani bunu öngörüyorum. Bakalım bu üçü nasıl bir araya gelecek? Bir bitki ve dansın sinemaya alınması nasıl bir şey olacak? Aslında biraz süreç gösterecek. Bu bile isteye tercih ettiğim bir şey olacak. Onun dışında tanışıklıklar oldu dansçı arkadaşlarımızla ve koreograf hocamızla. Bu da biraz kendiliğinden bir sürece bakacak. Belki birbirimizle işler yapacağız, bağımsız ya da bir arada. Ben bir arada bir şeyler yapabileceğimizi öngörüyorum. Çünkü böyle bir kenetlenme durumu oldu bu ekip. Bu burada kalmayacak. Hiçbir şey hiçbir yerde kalmaz illaki. Bir organik bir bağ bu. Bir şeyler, bir yerden geldik ve bir şeye dönüşeceğiz illaki. Çünkü çok memnunuz. Çok mutluyuz bir arada bir şeyler üretiyor olmaktan. Öyle. <laughs>